Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bir öncekinde de Brawl Stars çekmiştim.
Time for trouble.
Ee, videoma beş like gelsin bunu diyorum. altı like yedi like gelmesin. İstemiyorum abi. İstemiyorum. <laughs> Ya da dört like, dört like de olabilir. Pardon. dört like beş like gelsin. Artık bundan sonra bundan sonra şey like'ım bitti abi. Ben istemiyorum artık. Vallahi gelmiyor diye değil. Ulan lan oğlum boş yapmayın lan o zaman. İlk, ilk videoma kaç like geldi? Sonraki videoma kaç like geldi anasını satayım. Benim canım öyle istiyor peki. Ben beş like dört beş altı altı like istiyorum. Ha altı like istiyorum, tamam.
Nothing to salvage.
Ha başım
Time to fix this mess.
git. Şimdi ne alacağım? En son bunu almıştık. Hmm. La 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 çevir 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 çevir.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar e, başka oyunları çekmemi istiyorsanız e, ben zaten çekiyorum. Sizin yorum atmanıza gerek yok. Gerek yok. İsterseniz atarsınız da. Hadi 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 gel lan buraya gevşek. Gel gel belanı bipleyeyim ben lan seni. Oğlum bu nerede? Bu yok burada. Ananı sattım bunun çocuğu. Ağzına sıçtım bunun veledi ya. Ses geldi mi arkadaşlar? Ses geldi mi? Ya ben arkadaşlar sikeyim. Arkadaşlar la la sesi kısıyorum hoparlörden.
Time for trouble.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Bir şey diyeceğim bu arada. Tas yirmi bir yükleyeceğim. Tas yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Karakterim bok gibi, onu değiştireceğim şimdi. Gidip kralı alacağım. İşte geliyor. Kral değil aslında, velet. Bu oyunu çıkarma ama Arkadaşlar ne diyorsun aminim? Oo, demek değişik bir karakter var dışarılarda. Arkadaşlar şey hatırlarsanız şey oynamıştım. Bilmem ne Group iki oynamıştım, hatırlamıyorum. Çok eski bir oyun normalde. Onu gene çekeyim. Yani iki kere şey çektik. Bir de biraz, bir tane daha bura, yani bu Brawl Stars bir tane daha değil de bu şu an çektiğim Brawl Stars. Bir de şey e, bilmem ne Group ikiyi çektim. Lan bir dur lan. Ananı sattımının çocuğu. Ananı sattımının çocuğu. Siktir git. Ağzına sıçayım.
Spagetti boyayacağım arkadaşlar.
Tamam.
Spagetti boyayacağım. Doğal olarak kardeşim.
Ağzına sıçayım. Ha, geri zekalı ultisini boşa kullanıyorum.
Şimdi bak ben şimdi burada
Anam.
beraber yaparız.
Anam baban oldu falan. Hadi bakayım.
Şimdi hamurumuza bakın
Gel lan biri. Gel. Yürü git lan. Bella. Bella bella oldu fella. Lan kaçın. Ananı satayım. Çıkmaz sokak. Zaten gerek yoktu. Tomar yedi yüz elli yedi elli üç. Kendini Tomar sanan velet.
Biraz daha üstüne. Keyfimiz oldu.
Arkadaşlar pazardan on liraya aldım bunu. Bu kulaklığı.
Oh.
Umarım iyi ses veriyordur ha.
İyice
Arkadaşlar ben neden kulaklık aldım yeni on liralık falan derseniz. Çünkü canım istedi. Tamam tamam. Neden aldım derseniz elim ikide bir hoparlörü değiyor.
kırmızı
Mesela Critical Ops videosunda Emin'le oynadığım videoda oğlum bok gibi çıkmış, onu sileceğim lan ben. Bok gibi çıkmışım anasını satayım.
Şimdi ilk kırmızı boyamızı çıkardık arkadaşlar.
Ne olduğunu görmeniz lazım. İzleyenler bile anasını elim hoparlöre değiyor, ses gidiyor. Ben o yüzden kulaklık aldım pazardan on liraya, beş lira. beş lira on lira bir şey.
Ben Mustafa'nın portresini çiziyorum arkadaşlar böyle.
on lira işte. Umarım. Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Umarım iyi ses veriyordur.
Doğa güzelce
Umarım iyi ses veriyordur.
bu kadar.
Velet ağzına sıçtım veledi. Gel lan yiyorsa. Hadi bakayım. Sıkış lan orada göt.
Mustafa'nın kafasını yapacağım arkadaşlar şöyle.
Allah şunu göt.
Mustafa'nın kafasını yapıyorum arkadaşlar. O Mustafa'nın kafasını yaptım arkadaşlar. Şöyle Bunu da yapabiliyoruz. Oo. Şimdi arkadaşlar sırada yeşili kullanacağız. Yeşil tonlarıyla bunları hepsini bunu yeşil yapmak için
Yalancı öç.
ama ben dövme bunu direkt böyle bunu buna dökeceğiz Şöyle
Gel lan. Hadi bakayım. Göt yürü git. Gel lan gel lan gel lan. Yemiyor değil mi lan? Yemiyor lan. Değil mi? Göt.
Burada güzel bir
Göt kılı. Ama öyle götüm olursun yavşak. Öyle geber. Ananı satayım. Adam beni alıyordu, altıma sıçtım ya. Gel lan sen gel lan. Benden korkan senin gibi olsun. Öldür. Ağacımı öldürmeyin be. Pam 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 pam. Yes, iki yüz. Ee, neydi lan onun adı?
Yemin ediyorum
Unuttum işte, bir şey aldık. Lan neydi onun ismi?
Şimdi bir tane var.
Ya hatırlamıyorum, sanki çok da götümde ya.
Canım isterse yaparsın kardeşim.
Yo, I'm in charge.
Şimdi de Mustafa'yı böyle yaptık ya. Bunu drone'a bak. Oo.
Ne girdim lan ben buraya?
Bunda da yeşil renk.
Bir tur daha atalım.
Oo. Arkadaşlar bunu da yeşil
Geldim arkadaşlar, bir kulaklığı düzelttim ya.
Yeşil rengimiz nasıl?
Ha. Gel lan buraya. Ananı satayım, yakınına geldim malın. Ha, geri zekalı. Uzağında ben senin ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım. Belanı biplerim ben senin. Vallahi belanı biplerim. A böyle biplerim.
Şimdi bunu böyle
Kulaklık yamuluyor. Keseceğim lan ben bunu.
diye layık oldu.
Kesmem de.
Brawl Stars biraz yukarı
Da yamulup durma lan.
şekil mekil her şey tam tam. Biraz da biraz da yeşillik efekti verelim kenarlarına. Abi bu bir harika oldu ya. Harikalar yaratmış. Şöyle biraz da kırmızı efekti.
O yar.
Aman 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 aman.
La yavşak. Öl lan, öl lan. Ya. Arkadaşlar lan tamam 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 tamam. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoma beş altı like gelsin, hadi altı ya beş like gelsin. altı like'ı da atarsınız, isterseniz yedi like, isterseniz sekiz like atarsınız. Benim umurumda ya, istediğiniz kadar atın işte. Görüşürüz, bay bay.